Karahisar Televizyonu'ndan iyi akşamlar sayın seyirciler. Günün önemli başlıklarıyla karşınızdayız. Ben Şule Akan. Araştırmacı yazar Hasan Özpınar tarafından kaleme alınan Bir Zamanlar İscehisar adlı eser Vali Gökmen Çiçek'e takdim edildi. İscehisar Mermer İhtisas Organize Sanayi Bölgesi hizmetlerini bir yenisine ekledi. Araştırmacı yazar Hasan Özpınar tarafından kaleme alınan Bir Zamanlar İscehisar adlı eser okuyucuyla buluştu. Vali Gökmen Çiçek'i ziyaret eden İscehisar Mermer İhtisas O S B Yönetim Kurulu Başkanı Kaymakam Uğur Kapar ve beraberinde Yönetim Kurulu üyeleri arşiv niteliği taşıyan bu kıymetli eseri takdim ettiler. Ziyarette konuşan Kaymakam Kapar, İscehisar mermerinin dünya tarihinde önemli bir yere sahip olduğunu ifade etti. Kaymakam, antik dönemden bu yana kullanılan İscehisar mermerleri Roma'daki yapılardan Ayasofya'ya, Anıtkabir'den Türkiye Büyük Millet Meclisi binasına ve dünyanın dört bir yanındaki yapılara varıncaya kadar mührünü vurmuştur. İrili ufaklı yüzlerce tesisiyle, binlerce çalışanıyla ekonomiye katkı veren İscehisarlı sanayicilerimiz bununla da yetinmeyerek günümüzde ülke genelinde mermer sektörünün öncüsü olmuşlardır. Sanayicilerimizin bir hayır hizmeti olarak yaptıkları okullar, dini yapılar, kadın kültür evleri, hastaneler ilçemizi her alanda ön plana taşımaktadır. Bizler de İscehisar Mermer İhtisas O S B olarak ilçemizin sanayi olarak kalkınmasına önem verdiğimiz kadar kültürel kalkınmasına da önem veriyoruz dedi. Ziyarette söz alan Vali Çiçek ise böyle bir eserin oluşturulmasından duyduğu memnuniyeti belirtti. Vali Çiçek, Afyonkarahisar zengin tarihi ve kültürel birikimiyle yaşayan bir şehir. Her bir sokağı, her bir noktası ayrı bir tarihi hazine, ayrı bir kültürel eserle dolu. Her bir sokakta bambaşka ufuklara gidiyor, tarihte yolculuğa çıkıyorsunuz. Maddi kalkınmanın temeli kültürdür ve kültürel yayınlar da bir yerleşimin aynasıdır. Bu eser hem mermer sektörüne hem de mermer diyarı şehrimizin zengin kültürel geçmişine ışık tutacaktır. Böyle bir eserin İscehisar ilçemize ve şehrimizin kültür arşivine önemli katkısı olacağına inanıyorum. Emeği geçen Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu üyelerimiz Ahmet Şahin, Adnan Demirel, Necmettin Ayyıldız ve Cihat Özcan'a, O S B Müdürümüz Muhammed Bacaksız ve farklı kaynaklardan yararlanarak böyle bir eser ortaya çıkaran yazarımız Hasan Özpınar'a teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Dinar ilçemizde Cerit Yaylası'nda bir metreye yaklaşan kar yağışı susuzluk çeken köylüleri sevince boğdu. Dinar ilçesinde bin beş yüz yetmiş bir rakımlı Cerit Yaylası'na aralıklarla yağan ve yüksekliği neredeyse bir metreyi bulan kar yağışı geçtiğimiz yıl susuzluk ve kuraklıkların yaşandığı bölgede sevinçle karşılandı.
İlçede geçtiğimiz hafta aralıklarla yağan kar yağışı sonrası Cerit Yaylası beyaza bürünürken bölgedeki kar kalınlığı yaklaşık bir metreye ulaştı. İl Özel İdaresi'ne bağlı ekipler bölgede yaşanan yoğun kar yağışına karşı yolların açık kalması için büyük uğraş verdi. Ekipler yolları açtıktan sonra bir de yol kenarlarında biriken karları temizledi. Çalışmalarda yirmiye yakın personel görev alırken aynı zamanda kar küreme araçları ve iş makineleri görev yaptı. Bölge halkı geçtiğimiz yıllarda yaşanan kuraklığa karşın yağan ve yüksekliği yer yer bir metreye ulaşan kar yağışından dolayı çok mutlu olduklarını dile getirdiler. Dinar Kaymakamı Selami Kapankaya ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Murat Toy, kar temizleme çalışmalarını yerinde incelerken daha sonra açıklama yapan kaymakam yağışın bereket olduğunu hatırlattı.
Cerit Yaylası köyümüz bizim ilçemizin en yüksek köylerinden birisi, yayla köylerinden ve on senedir burası bu kadar kar almıyordu. Bu sene bir metre civarında kar yağdı. Geçen yıl burası ciddi susuzluk çekmişti. Hatta ara sıra su depo boşaldığından dolayı tankerle bile su takviyesi yapmıştık. Ama şükürler olsun bu sene güzel bir kar yağdı. İnşallah beklentimiz bereket yağdı. Beklentimiz bu sene susuzluk olmayacak, bereket olacak. Köylülerimiz için de e, çok güzel olacak diye düşünüyoruz.
Evet, bugün de akşam üzeri saatlerinde aniden kar yağışı başladı ilimizde sayın seyirciler. Ancak hava durumuna baktığımız zaman cumartesi, pazar ve pazartesi günü yağış gözükmüyor. Parçalı bulutlu gözüküyor ve salı gününe itibaren yağış bekleniyor. Ve şimdi ilimizden diğer gelişmelere bakalım. Afyonkarahisar'da Muazzez Karamanoğlu Camii açıldı. İbrahim ve Muazzez Karamanoğlu tarafından Selçuklu Mahallesi'ne yaptırılan bin iki yüz kişilik Muazzez Karamanoğlu Camisi, Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek'in de katıldığı cuma namazı ile birlikte ibadete açıldı. Vali Çiçek, Karamanoğlu ailesine bu anlamlı hayırları için teşekkür etti. Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Mehmet Kocacan ve Yönetimi Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'i ziyaret etti. Karşılıklı fikir alışverişinin yapıldığı ziyarette şehir hakkında görüş alışverişine bulunuldu. Başkan Zeybek, İl Başkanı Kocacan ve yönetime teşekkür ederek ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade etti. Başkan Zeybek, Türkiye'miz ve Afyonkarahisar'ımız için el ele gönül gönüle çalışmaya devam ediyoruz. Cumhur İttifakı'nın gücünü şehrimizdeki çalışmalara da yansıtıyoruz. Zaman zaman bir araya gelerek memleketimiz için fikir alışverişinde bulunuyoruz. Sevdamız Afyon diyerek var gücümüzle çalışmaya devam, nazik ziyaretleri için de teşekkürlerimi sunuyorum dedi. M H P Başkanı Kocacan da kabulleri için Başkan Zeybek'e teşekkür ederek Cumhur İttifakı birlikteliğinin yerelde de devam ettiğini, birlikte güzel işlere imza attıklarını ifade etti. Kocacan, Başkanımız şehrimiz için gece gündüz çalışıyor. Emeklerinden dolayı kutluyorum. El birliğiyle güçlerimizi birleştirerek memleketimiz için gereken ne varsa yapmaya hazırız. Her zaman bu şehir için en iyisi neyse onu yapmaya gayret sarf ediyoruz. Teşekkür ederim diye konuştu.
Bilinler Kaya Evleri turizme açılıyor. Şuhut Kaymakamı Lokman Düzgün, Afyonkarahisar Arkeoloji Müze Müdürü Mevlüt Üyümez ve Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri doğal güzelliğiyle dikkat çeken Bilinler Kaya Evlerinde incelemelerde bulundular. Kaymakam Kaya, Arkeoloji Müdürü Üyümez ve Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri Şuhut ilçesine altı kilometre uzaklıkta bulunan Bilinler Kaya Evlerine devam eden çalışmaları yerinde incelediler. Türkiye Diyanet Vakfı Afyonkarahisar Şubesi Kadın ve Gençlik Kolları vakıf gönüllüleriyle birlikte mahalle mahalle dolaşarak ihtiyaç sahibi aileleri tespit ediyor. Bu kapsamda Çıkrık Beldesi dört altı yaş ve Silimenli Beldesi dört altı yaş Kur'an kursunda görevli vakıf gönüllüsü Kur'an kursu öğreticilerinin rehberliğinde öğrenci ve velilerin üstün gayretleriyle gıda yardımı kolileri hazırlandı. Hazırlanan koli ve nakdi yardımlar ihtiyaç sahibi ailelere teslim edildi. İscehisar Belediye Başkanı Ahmet Şahin, İlbank Eskişehir Bölge Bankacılık ve Muhasebe Müdürü Hüseyin Ayva beraberindeki heyetle başkanlık makamında bir araya geldi. Toplantı sonrası açıklama yapan Başkan Şahin, İller Bankası yetkilileriyle ilçemize değer katacak projelerimizin hazırlık ve finansman konularını değerlendirdik. İscehisar'ımızı ileriye taşımak adına çalışmalarımız sürüyor. Bankacılık ve Muhasebe Müdürü Hüseyin Ayva nezdinde İlbank Eskişehir Bölge Müdürlüğü yetkililerine verdikleri destekten ötürü teşekkür ediyorum dedi. Afyonkarahisarlı öğrenciler radyodan Türkiye'ye seslenecek. T R T Radyo bir'de yayınlanan Benim Şehrim Benim Hayatım programıyla farklı şehirlerden ortaokul öğrencileri kocaman yürekleriyle kendi şehirlerini ve kendi hayatlarını anlatıyorlar. Dilek Oral tarafından hazırlanan programda mikrofon sadece çocuklara ait, en çok çocuk sesinin duyulduğu program çocukların dünyalarının tanınmasını sağlıyor. Birçok ilde çocukları mikrofonda buluşturan program bu hafta Afyonkarahisar yüz yirmi beşinci yıl ortaokul öğrencilerini misafir edecek. on dokuz Şubat, yirmi altı Şubat ve beş Mart tarihlerinde saat on otuzda Afyonkarahisar'da çocukların sesleri T R T Radyo bir dinleyicileriyle buluşacak. on dokuz Şubat Cumartesi saat on otuzda programın ilk bölümü yayınlanacak. Denizli'de Tarım ve Orman Sektörü toplantısına katılan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli iki bin yirmi bir yılında ciddi bir kuraklıkla mücadele edildiğini belirtti. Tarımsal kuraklıkla alakalı paket hazırladık. iki nokta sekiz milyar liralık desteğimizi çiftçimizle buluşturduk dedi.
Tarım ve Orman Bakanımız.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Tarım ve Orman Sektörü toplantısına katılmak ve çeşitli ziyaretlerde bulunmak üzere Denizli'ye gitti. Tarım ve orman sektörü temsilcilerinin bir araya geldiği toplantıda konuşan Bakan Pakdemirli, sektördeki son gelişmeler ve merkezi hükümet tarafından Denizli'ye yapılan yatırımlar hakkında detaylı bilgi verdi.
Cumhuriyet tarihinin miktar olarak en büyük üretimi yüz yirmi altı milyon tona ulaştık. iki bin yirmi birde yüz on sekiz milyon tona düştük kuraklık sebebiyle. Ama inşallah bu sene e, Yağışlarımız iyi gidiyor.
Bakan, iki bin yirmi bir yılında ciddi bir kuraklıkla mücadele edildiğini belirterek tarımsal kuraklıkla alakalı paket hazırladık, iki nokta sekiz milyar liralık desteğimizi çiftçimizle buluşturduk diyerek bakanlık çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
Tarımsal kuraklıkla alakalı da biz bir paket hazırladık. iki nokta sekiz milyar lira toplam Tarsim'le beraber kuraklık e, desteğini de e, çiftçimize buluşturduk. Tabii Tarsim'in önemi bir kez daha ön, e, ön plana çıkıyor. Tarsim hakikaten tarım sigortaları e, çiftçimizin gece yatarken kafasını yastığa rahat koyabileceği bir mekanizma sunuyor. Bunun için e, biz de Tarsim'le ilgili şikayetleri de e, göz önüne alarak hem buradaki destek oranlarına, yani devlet desteğini yüzde on arttırdık. Hasar oranlarında da yüzde yetmiş oranında hasar ödüyorduk. Bununla da yüzde seksen oranına çıkardık. E, prim fiyatlarında indirimler yaptık. Yani büyükbaş, küçükbaş hayvan sigorta primlerinde yüzde on altı indirim yaptık. Su ürünleri hayat sigortalarında yüzde on iki indirim yaptık. E, dolu riski tarife fiyatlarında yine indirim yaptık. E, şeker pancarı, kabak, domates, biber, patlıcan bunları da don riski altına aldık. E, geçen yıl e, tüm basınçlı sulama projelerine hibe desteğini verdik. Şimdi bu sene de aynen bu hibe destekleri devam ediyor olacak. E, ister istemez bundan sonra kuraklık olacak, ister istemez yağış rejimi, rejimi azalacak. Allah'a şükürler olsun bu sene biraz daha iyi gidiyoruz. Ama önümüzdeki yıllarda düşündüğümüz zaman mutlaka damla sulama, basınçlı sulama sistemlerine mutlaka çiftçimizin yatırım yapıyor olması lazım. Bunları da sahada yüzde elli oranında desteklemeye devam edeceğiz. Denizli de bundan e, yine daha fazla e, pay almalı diye düşünüyorum. E, besicimizi e, koruma maksatlı bir e, yem regülasyonu yapıyoruz. Diğeri de vatandaşımızı koruma maksatlı, ekmek fiyatlarının hızlı artışını önleme maksatlı e, un fabrikalarına e, un fabrikalarına ucuz fiyatlı e, buğday teminiyle de e, fırınlara ucuz fiyatlı un temini sağlanması konusunda bir proje yürüyor ve bu hakikaten e, ciddi anlamda sahadan bazı şikayetler gelmekle beraber ciddi anlamda bir e, faydası olmuştur. Ekmek fiyatlarının hızlı artışını engellemiştir. E, bununla beraber yine e, çiftçimize, besicimize özellikle de e, on üç buçuk milyon besi ve süt hayvanı ile dört yüz kırk iki e, milyon kanatlı entegre, dört yüz kırk iki kanatlı entegre tesisinin e, yem ihtiyacının karşılanması maksadıyla da üç nokta iki milyon ton hububatı piyasa fiyatlarından çok uzak, yani çiftçinin, besicinin lehine fiyatlarla da e, bunları e, verdik.
Burdur'da Halk Eğitim Merkezi'nde eğitim alan özel öğrenciler hem sosyal hayata kazandırılıyor hem de geri dönüşüm malzemelerinden ürettikleri el sanatlarını kazanca dönüştürüyorlar. Burdur Mehmet Akif Ersoy Halk Eğitim Merkezi'nde on öğretmen yirmi beş özel öğrenciye el sanatları ve farklı alanlarda eğitim veriyor. Öğrencilerin el becerilerini arttırmayı ve sosyal hayata kazandırılması amacıyla verilen eğitimlerde özel bireylere kazanç kapısı da sağlıyor. Öğrenciler burada geri dönüşüm malzemelerinden ürettikleri dekoratif ürünleri evlerinde sergileyebiliyor. Kimi öğrenci ise ürettiği dekoratif ve giyilebilir ürünlerle kendisine kazanç sağlayabiliyor. Öğrencileri sosyal hayata kazandırmaya amaçladıklarını belirten el sanatları öğretmeni Ümit Acar, genelde geri dönüşüm malzemelerinden yaptığımız çalışmalarımızı öğrencilerimiz burada sergilemekte diyerek açıklamasını şöyle sürdürdü.
Çalışmalarımız dekoratif el sanatları üzerine. E, genelde geri dönüşüm malzemelerinden e, yaptığımız çalışmalarımızı e, öğrencilerimiz burada sergilemekte ve sosyal hayattan kopmamak için burada bu e, geri dönüşüm malzemelerini e, el sanatlarına çevirmekte ve bunları bazıları da e, satarak evlerine küçük kazançlar oluşturmakta. Amacımız çocukların, özel öğrencilerimizin sosyal hayata katılması ve bunun yanında burada hoş vakit geçirmesi.
Sayın seyirciler, Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi bir yılı yaşam memnuniyeti araştırmasının sonuçlarına göre iki bin yirmi birde mutlu olanların oranı arttı. Bu sonuçlara göre Türkiye'nin yüzde kırk dokuz nokta üçü mutlu, yüzde altmışı umutlu. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi bir yılına ilişkin yaşam memnuniyeti araştırması sonuçlarını açıkladı. Buna göre mutlu olduğunu beyan eden on sekiz yaş ve üzeri yaştaki bireylerin oranı iki bin yirmide yüzde kırk sekiz nokta iki iken iki bin yirmi birde yüzde kırk dokuz nokta üç oldu. Mutsuz olduğunu beyan eden bireylerin oranı iki bin yirmide yüzde on dört buçuk iken iki bin yirmi birde yüzde on altı nokta altı olarak kayıtlara geçti. Kadınlar daha mutlu. Mutlu olduğunu beyan eden erkeklerin oranı iki bin yirmide yüzde kırk üç nokta iki iken geçen yıl yüzde kırk üç nokta dokuz oldu. Kadınlarda ise bu oran iki bin yirmide yüzde elli üç nokta bir iken iki bin yirmi birde yüzde elli dört nokta altı olarak belirlendi. Evli bireylerin evli olmayan bireylere göre daha mutlu olduğu görüldü. Mutlu olduğunu belirten evli bireylerin oranı iki bin yirmi birde yüzde elli dört iken evli olmayanlarda bu oran yüzde kırk nokta bir olarak gerçekleşti. Evli olanların mutluluk düzeyi cinsiyete göre incelendiğinde evli erkeklerin yüzde kırk sekiz nokta dokuzunun, evli kadınların ise yüzde elli sekiz nokta sekizinin mutlu olduğu gözlendi. Verilere göre en mutlu olanlar altmış beş ve üzeri yaş grubunda. Yaş gruplarına göre mutluluk düzeyi incelendiğinde altmış beş ve üzeri yaş grubu iki bin yirmide yüzde elli yedi nokta yedi, iki bin yirmi birde ise yüzde elli altı nokta iki ile en yüksek mutluluk oranının görüldüğü yaş grubu oldu.
En düşük mutluluk oranı ise iki bin yirmide yüzde kırk beş nokta dört ile otuz beş ila kırk dört yaş grubunda görülürken iki bin yirmi birde yüzde kırk dört buçuk ile on sekiz ila yirmi dört yaş grubunda gözlendi. Eğitim durumuna göre mutluluk düzeyi incelendiğinde bir okul bitirmeyenler daha mutlu. iki bin yirmi birde en yüksek mutluluk oranı yüzde elli dört nokta dört ile bir okul bitirmeyenlerde görüldü. Bunu yüzde elli bir nokta dört ile ilkokul mezunu, yüzde kırk yedi nokta sekiz ile lise ve denge okul mezunu, yüzde kırk yedi nokta altı ile yükseköğretim mezunu ve yüzde kırk beş nokta yedi ile ilköğretim veya ortaokul mezunu bireyler takip etti. Bireylerin mutluluk kaynağı aileleri oldu. Bireylerin mutluluk kaynağı olan kişiler incelendiğinde kendilerini en çok ailelerini mutlu ettiğini belirtenlerin oranı iki bin yirmi birde yüzde altmış yedi nokta altı olurken bunu sırasıyla yüzde on altı nokta sekiz ile çocuklar, yüzde dört nokta bir ile eş, yüzde dört ile anne baba, yine yüzde dört ile kendisi ve yüzde iki nokta bir ile torunlar takip etti. Bireyleri en çok sağlıklı olmak mutlu etti. Bireylerin mutluluk kaynağı olan değerler incelendiğinde kendilerini en çok sağlıklı olmanın mutlu ettiğini ifade edenlerin oranı iki bin yirmi birde yüzde altmış dokuz olurken bunu sırasıyla yüzde on dört nokta üç ile sevgi, yüzde sekiz nokta dokuz ile başarı, yüzde beş nokta bir ile para ve yüzde iki nokta üç ile iş takip izledi. Kamu hizmetlerinden memnuniyet düzeyleri incelendiğinde iki bin yirmi birde asayiş hizmetlerinden memnun olduğunu beyan edenlerin oranı yüzde yetmiş üç nokta sekiz iken bunu sırasıyla yüzde altmış dokuz nokta sekiz ile ulaştırma, yüzde altmış sekiz nokta bir ile sağlık, yüzde elli dokuz nokta bir ile Sosyal Güvenlik Kurumu, yüzde elli beş nokta yedi ile eğitim ve yüzde elli dört nokta sekiz ile adli hizmetlerden memnuniyet takip etti. Her on kişiden altısı da geleceğinden umutlu. Kendi geleceklerinden umutlu olduğunu beyan eden bireylerin oranı iki bin yirmi birde yüzde altmış nokta yedi oldu. Kendi geleceklerinden umutlu olan erkeklerin oranı yüzde elli dokuz nokta bir iken kadınlarda bu oran yüzde altmış iki nokta dört oldu. Şimdi asayiş haberlerimizle veda ediyoruz. Güzel bir akşam geçirmeniz dileğimizle. Hoşçakalın. Bira şişesiyle camını kırdıkları çekicinin şoförünü bir de tüfekle vurdular. Olay Sandıklı'da Gökçealan köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre S G'nin kullandığı çekicinin camı yol kenarında park halinde duran bir araçtan fırlatılan bira şişesiyle kırıldı. Olay yerinde birkaç metre ileride duran S G, bira şişesinin fırlatıldığı aracın yanına gidip şahıslarla camın kırılması meselesini görüşmek isterken iddiaya göre aracın içinde bu defa S G'nin üzerine tüfekle ateş açıldı. Daha sonra araçta bulunan şahıslar S G'yi vurduktan sonra olay yerinden kaçtılar. Daha sonra olay yerine gelen sağlık ekipleri bel bölgesinden vurulan S G'yi ambulansla hastaneye kaldırdı. S G'nin verdiği bilgilerden yola çıkıp şüphelilerin peşine düştü. Yapılan incelemede aynı gün akşam saatlerinde Dinar ilçe merkezinde ateşli silahla mala zarar verme olayının da gerçekleştiğini belirleyince iki olay arasında bağlantı olduğunu ekipler tespit etti. Bunun üzerine Örenkaya köyüne giden ekipler olaya karıştıkları belirlenen Y C ve H Y ile yanlarındaki M A ve M S K isimli şahısları gözaltına aldı. İfadeleri alınan şahıslar meydana gelen ateşli silahla mala zarar verme olayında Y C, H Y, A T, S E ve S C isimli şahıslarla birlikte olduklarını itiraf ettiler.
Şüpheliler ayrıca ifadelerinde Gökçealan köy mevkiinde yol kenarına durdurdukları sırada A T'nin yolda seyir halinde olan çekiciye boş alkol şişesi fırlatıp ön camının kırılmasına neden olduğunu, çekici sürücüsünün aracından inip yanlarına geldiğinde de A T tarafından av tüfeğiyle açılan ateşle vurulduğunu söylediler. Şüpheliler ifadelerinde olayın devamında şüpheli şahıslar Sandıklı ilçe merkezine geldiklerinde kendi aralarında kavga etmeleri sonucu S E A T ve S Ç isimli şahısların S G'nin vurulduğu tüfekle araçtan inip bir başka otomobille yanlarına gelen İ K ve İ A isimli şahısların aracına binerek Afyon kent merkezine gittiklerini belirttiler. Bunun üzerine soruşturmayı genişleten ekipler Y C, H Y, M A, M S K, A T, S E, S Ç, İ K ve İ A'yı gözaltına alıp üç farklı adrese baskın düzenledi. Baskında yaralama olayında kullanılan tüfek ele geçirilirken işlemlerden sonra adliyeye sevk edilen şahıslardan A T, S Ç, T, E, Y C ve H'ye tutuklanarak cezaevine gönderildiler. Annesi arkadaşı tarafından katledilen genç adam konuştu. Annemi katledenlerin arkadaşlarım olduğunu öğrenince dünyam yıkıldı dedi.
Dünyam yıkıldı yani, Fatih'e o kadar iyilik yaptım yani.
Afyonkarahisar'da annesinin boğazını keserek öldüren şahsın geçtiğimiz aylarda on bin lira borç verdiği arkadaşı olduğu ortaya çıkan genç adamın adeta dünyası başına yıkıldı. Soruşturma kapsamında anne katili damgası yiyip yaklaşık bir ay boyunca cezaevinde yatan şahıs şimdi katillerin en ağır cezayı almasını istiyor. Olay Bayat ilçesinde geçtiğimiz yirmi beş Ocak'ta meydana gelmiş. Elli sekiz yaşındaki Hacer Evlice isimli kadın evinde boğazı kesilmiş vaziyette bulunmuştu. Olaydan sonra kadının oğlu Ahmet Evlice ve kayınbiraderi B E şüpheli sıfatıyla gözaltına alınmış, gözaltı sürelerinin dolmasıyla tutuklanmışlardı. Daha sonra yaşlı kadını katledenin oğlu Ahmet Evlice'nin arkadaşı Fatih Arısoy olduğu ve olayda Emine Kaya'nın da gözcülük ettiği, olay öncesi de M Ç'nin de planlama aşamasında olduğu zanlar tarafından itiraf edilmişti. Katil zanlıların bulunmasıyla amcasıyla birlikte serbest bırakılan Ahmet Evlice olayı anlattı.
O gün sabah saat dokuz buçukta evden ayrıldım kahvaltıyı yaptıktan sonra. Dükkana geldim. Saat on bire çeyrek kala abim aradı. Altını aldım diye. Te- telefonu kapattı. Sipariş isteyenler on iki buçukta annem aradı. Abim dedi şey etmiş. Altını almış getirmiş. Tamam ana dedim. Ana hapını falan attım dedim. Attım dedi. Kapattım ben de. Saat bir beş buçuğa kadar arkadaşlar yanımda oturdu. Anam beni normalde arardı. Aramadı. Ben de merak ettim. Beş buçuk, beş buçukta arka arkaya aramaya başladım. Bir kere iki kere derken saat altıda arkadaşım Osman geldi. Abi ne oldu dedi. Bir şey yok Osman, gel bir sigara içelim dedi. Sigara içtik. Ya anam dedim şüpheleniyorum dedim. Bir kalp krizi falan geçirir dedi şüphesiyle. Altıyı çeyrek, çeyrek geçe eve gittim. Evde annemi şey yapmışlar, hunar, hunharca kat, katletmişler. Boğazını şeyinden sarmışlar, kafasını sarmışlar. Ben de ana dedim, Açanın kapıyı olmadı. Kapıyı açtıktan sonra elledim. Ve anamın nefes almadığını, o anda şok geçirmişim. Polisler geldi, beni aldı.
Şüpheli sıfatıyla gözaltına alındığında annesinin cenazesine katılamadığını belirterek bunun bir evlada verilebilecek ceza olduğunu aktardı. Hapiste intihar etmeyi bile düşündüğünü söyledi. Annesini katleden arkadaşına birkaç ay önce on bin lira borç verdiğini belirtti.
Abi borç para ver bana dedi. on milyar çıkardım verdim. Abi iki ay sonra öderim dedi. Tamam dedim yani. Çiğ köftesini alamıyordu, yardım ediyordum. Hani bayramda seyranda çiğ köfte alamadım dedi, aldım. Yani her E, alamıyordu, yaptım.
İş yerine mi alamıyordu?
Ayran, abi ayran geliyordu bana. Abi üç kol ayran ver, beş kol ayran, ayranlarını da verdim. Yani her türlü iyiliği yaptım. İyiliğe karşılık bunu yapmış. Kötülük yapmış yani. O zamanlar ben işte on milyar istemişti. Ben evden getireyim vereyim demiştim. Yani on milyar cebimde var demiştim yani. Ondan sonra bir sohbet esnasında Baki vardı. Onlarla beraber otururken ya benim işte evlenme param hazır, bileziklerimi aldım demiştim yani. Onları unutmamış yani. Onun dükkanı varken yani.
Olayı kısa sürede aydınlatan Afyonkarahisar Emniyetine teşekkür eden Evlice katillerin en ağır ceza almasını istediklerini söyledi. Define avcıları saklandıkları ağaçlık alanda yakalandılar. Olay Emirdağ ilçesi Yukarı Kurudere köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bölgede şüpheli bir araç bulunduğu ihbarını alan ekipler olay yerine gidip inceleme başlattı. İncelemede kaçak kazı yapıldığını tespit eden ve kendilerini görünce kaçmaya çalışan şahısları fark eden ekipler ardından şüphelilerin peşine düştü. Jandarma ekipleri kısa bir araştırmadan sonra ağaçlık alana saklanan ve isimlerinin M, Ü, S, R, G, R, Ö ve A, R, K isimli şahıslar olduğunu tespit ettikleri dört kişiyi gözaltına aldı. İncelemede kazma, kürek, keser ve el dedektörü de ele geçirildi. Çaldıkları kabloları hurdacıya satamadan yakalandılar. Olay Emirdağ ilçesi Yenikapı Köyü Pınarbaşı Mesire alanında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bölgede iki şahsın araçla sürekli dolaştıkları ihbarını alan jandarma ekipleri bölgeye gidip araştırma yaptı. Kısa bir araştırma sonucu söz konusu aracı bulan ekipler içinde bulunan Y K ve H T isimli şahısların kimlik sorgulamalarını yaptı. Araçta inceleme yapan ekipler aracın içinde rulo halinde kesilmiş bakır kablo, kerpeten ve pense ele geçirdi. Şahısların kabloyu çaldıkları ve hurdacıya satacakları öne sürülürken olaydan sonra iki şahıs ekipler tarafından gözaltına alındı. Köprü altında cesedi bulunan şahsın ölüm nedeni belirlendi. Olay, Perşembe sabah erken saatlerde kent merkezinde Asri Mezarlık karşısındaki üst geçit köprüsü altında meydana gelmişti. Yoldan geçen bir vatandaş yerde hareketsiz yatan şahsı görünce durumu yüz on iki acil çağrı merkeze bildirip yardım istemiş. Olay yerine gelen ekipler de şahsın öldüğünü tespit etmişti. Yapılan incelemede şahsın isminin altmış dokuz yaşındaki Hasan Karapınar olduğu belirlendi. İncelemeden sonra Afyonkarahisar Devlet Hastanesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılan Karapınar'ın cesedine yapılan otopside şahsın hipertansiyona bağlı kalp yetmezliği, kalp büyümesinden kaynaklı olduğu tespit edildi. Olayla ilgili inceleme sürerken şahsın olay yerine nasıl ve neden geldiği araştırılıyor.
Motosiklet sürücüsü yaya çarpmamak için canını hiçe saydı. Kaza Cuma günü on bir sularında Isparta'da Altı Mart Caddesi meydana geldi. Caddede seyreden sürücüsünün kimliği belirlenemeyen motosiklet otobüs duraklarında otobüslerin arasından yola çıkan kadına çarpmamak için direksiyonu kırıp kaldırıma çarptı. Hakimiyetini kaybeden motosiklet sürücüsü yola savruldu. Yaralı motosiklet sürücüsüne ilk müdahale olay yerinde yapılırken hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Durumunun iyi olduğu öğrenildi. Vergi kaçakçılığı yaparak devleti yüz beş milyon lira zarara uğratan on bir kişi tutuklandı. Edinilen bilgiye göre Konya İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri devletin vergi kayıplarının önlenmesi ve haksız kazancın engellenmesine yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda sahte fatura düzenlemek suretiyle vergi kaçakçılığı yaparak devleti yüz beş milyon lira zarara uğrattı. Tespit edilen aynı zamanda çıkar amaçlı suç örgütüne üye olma, örgüt propagandası yapma, parada sahtecilik, beş bin altı yüz yedi sayılı kanuna muhalefet, tefecilik ve vergi usul kanunu muhalefet suçlarından haklarında seksen üç yıl hapis cezası verilen on bir şüpheli düzenlenen operasyonla yakaladı ve daha sonra işlemlerin ardından cezaevine gönderildiler.